Prezi'de yeni bir çalışma sayfası açacağız ama bunun öncesinde maalesef dil İngilizce, bunu bilin. New Local Prezi aslında yeni bilgisayarımda yaratacağım Prezi çalışma sayfası demek. Dil sekmesine baktığınız zaman ana diller içerisinde yokuz şu andaki 8 dil içerisinde. Çok anlamsız dilleri destekliyor ama Türkçeyi desteklemiyor maalesef. Benim kullandığım sunumsa 5.2.3. Siz belki 6'sını 7'sini kullanacaksınız da temelde mantık olarak aynı. Lakin Prezi son 5.1 ile 5.2 arasında mesela çok arayüzde oynadı. Umarım bundan sonraki arayüzlerle çok fazla oynamaz. Burada import Prezi derseniz başka bir makinede PEZ uzantılı dosyanızı buraya almanızı sağlar. Ama burayı ellemeyin. New Local Prezi'ye bastığınızda karşınıza gelen ekran iki seçenek sunar. Bir, bir tema kullan ki bu temalar arasında arama yapabiliyorsunuz. Bakın dikkat ederseniz aşağıya doğru bayağı bir uzuyor. Buradan artık ne ile ilgili ararsanız, ben beyaz bir tema arıyorsam white yazarım. White ile alakalı temalar gelir. Dikkat edin, daha çok beyaz ağırlıklı temalar gelir. Ama ben her zaman için Start Blank Prezi deyip boş bir tema açıyorum. Bu açılan boş tema dikkat ederseniz ikinci bir pencere açar. Ve bilgisayarınızda ayrıca RAM yer. Bunu bilin. Çünkü her Prezi çalışması kendi başına bilgisayar işlemcinize yüklenir. Bu nedenle her açtığınız yeni sayfayı kullandıktan sonra kapatın ki bilgisayarınız ağırlaşmasın. Özellikle atom işlemcili bilgisayarlar ızdırap oluşacak. Ben bu sunumu hazırlarken i5 işlemcili Samsung'un bir Ultrabook'unu kullanıyorum. Yani yüksek işlemcili çift ekran kartlı falan makine kullanmıyorum. Yeni açılan Prezi'lerde text kısmı başlık, bir çerçeve ki bu dairesel çerçeve. Çerçevelerin ne olduğunu buradan bakarak öğreneceğiz. Acele etmeyin. Ve alt başlık, text içeriği aslında. Bunlar vardır. Çerçeveler seçtiğiniz zaman teksti de kendisiyle birlikte taşır. Kenarından tutarsanız da, ortasından tutarsanız da veya büyütüp küçültürseniz de. Bunları öğreneceğiz. Bunlarla şimdilik oynamayın. Ama tekstler dokunduğunuz anda değişir. Yani silmekle uğraşmanıza gerek yok. Ben buraya Haluk Tatar yazıyorum. Buraya da ilk Prezi sunumum yazıyorum. Gördüğünüz gibi yerleşiyor. Prezi ekranındaki en güzel şey her şeyin serbest olmasıdır. Ama bunları zaten sizle birlikte seçme konusunda inceleyeceğiz. İlk Prezi sayfası bu şekilde hazırlanıyor ve unutmayın, kaydedilmedikçe sayfanız, ki burada kaydetme tarihini de gösteriyor saatiyle birlikte, kaydedilmedikçe sayfanız boşluktadır. Yani aslında yazılmamıştır. Herhangi bir değişiklik yapıp kapattığınız anda uçar gider. Oto kurtar tarzında bir şey yok. Undo limitsiz. Çeşitli programlarda kaydettiğiniz anda undo'yu öldürür ama hayır, burada undo ile geri alabiliyorsunuz tekstleri ya da redo ile ileri alabiliyorsunuz. Temel olarak boş bir sayfa böyle yaratılıyor.